Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepinizi saygı, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün neredeyiz? Bolu il merkezine 50 kilometrelik mesafede olan Yedigöller Milli Parkı'ndayız. Hafta sonu arkadaşlarımız ve ailelerimizle beraber buraya gezmeye geldik. Bu eşsiz manzarayı sizlere birkaç kelimeyle tanıtmak istiyorum. Burada görmüş olduğunuz üzere güzel bir göl var. Gölün yeşillikle kaplandığını görüyorsunuz. Burada her şey doğal. Ağaçların yıkılmasından tutun da yaprakların göle dökülmesini. İşte burada çok güzel su sesi var, size huzur verir. Arkadaşınızı, eşinizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu alıp buraya gelip bu su sesini, bu eşsiz manzarayı onlara gösterip bunlardan istifade ettirebilirsiniz. Çok uzak değil. Buraya gelip mangalınızı, çayınızı, çorbanızı alın. Arkadaşlarınıza, sevdiklerinize güzel bir doğa gezisi yaptırın. Şimdi kameraman arkadaşım size bu doğayı çekecek, gösterecek. İyi seyirler diliyorum şimdiden.
Gel buraya. Buğlem gel kızım.
Burada araç park etmeniz için otoparklar mevcut. Yol kenarlarına da araçlarınızı park edebilirsiniz. Burada işte şu an mevsimsel sebeplerden dolayı ateş yakmak yasak olduğu için yiyeceklerinizi hazır alıp işte paketleme yaptırıp burada yiyeceklerinizi yiyebilirsiniz. Güzel konaklama yerleri var. İşte kamelyalar mevcut, banklar mevcut, bungalov evler mevcut. Araç otoparkının yanındayız şu an biz. Ekstradan dışarıdan malzeme getiremediğinizde burada işte sucuk ekmek, köfte ekmek yiyebileceğiniz yerler de mevcut. İşte namaz kılmak isteyenler için güzel bir bay bayan mescitleri var. Şadırvanları var abdest almak için. Gayet kullanışlı. Ama buraya sonbaharda gelmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü yapraklar dökülüyor. Göl daha eşsiz bir manzaraya sahip oluyor. Gölün ikinci kısmına geldik. Burada gölcükler mevcut. Bu az önce videoya başladığımız gölün öteki yanıydı. Burası büyük göl. Gölde balıklar da mevcut. Ekstradan size güzel bir görüntü, görsel açıdan güzel görüntü sergiliyor. Ağaçlar, çam ağaçları, çınar ağaçları, kestane ağaçları gölü aynı zamanda güzel bir manzaraya teşvik etmiş. Gerçekten muazzam. Allah'ın bize vermiş olduğu nimetlerden bir tanesi arkadaşlar buralar. Buraları güzel kullanalım, güzel istifade edelim. Yerlere çöp atmamaya gayret gösterelim, temiz bırakalım. Yani bu şekilde yaparsak hem doğayı ayakta tutmuş oluruz, hem de insanlar geldikleri zaman bu görsel manzaradan böyle çekinmeyerek gelirler. Hatırlatmalarımız bu kadar arkadaşlar. Sizleri sevgiyle, saygıyla tekrardan muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle diliyorum. İyi seyirler.